Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta yüz tane logonun içinden doğrusunu bulmaya çalışacağız. Yani bu bir logo testi. Bakalım bu göz testini başarabilecek miyiz? Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız ve benim Roblox grubuma katıldıysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, ilk logomuz bu mu? Bir sürü Apple logosunun arasında bir PlayStation logosu var. Aynen öyle. Ee, bunlar biraz bayağı kolay. Eğer böyle olursa vallahi yaşadık. Xbox, Spotify'ların içinde, Domino's ve Pepsi. Oo bak bu zormuş ha. Buldum ki burada. Yuh. <laughs> Ay bunlar çok kolay. İnanamıyorum. Safari, evet. Ee, bu Red, Reddit miydi? Ee, bu da Bitcoin mi acaba? Aa bak bu zormuş. Bak gitgide zorlaşıyor demek ki. Bu tabii ki de. Oha, buldum. Facebook, Facebook, Facebook. Burger'da bulduk. Evet, biraz sıkıntı. Aa, sen kimsin ya? Ya dur be. Dur. Ya bir durur musun? Şu kızı alın şuradan. Ben ben yeneceğim. Yürü git. Yürü git, ben yeneceğim. Göremiyorum. Şu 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 şu. Hayır, ben yeneceğim. Git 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 git. Şu işte. Ee, hangisi hangisi? Abi çok zor. Nasıl buluyorsun ya? Hemen. Ben de bulacağım. Dur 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 dur. Neymiş? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede? Ha, hangimiz birinci olacağız? Haydi bakalım. Ee, bunların hepsi aynı. Farklı olanı hiç göremiyorum şu an. O, buldum. Bye canım, bye bye. Evet, bunlarda hangisi farklı abi? Nasıl buldun kız hemen? Facebook, aha burada. Puma. Puma'yı nereden bulacağız? Bak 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 nasıl buluyor. Hani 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 ben buldum burada. Bakalım bu emojilerden hangisi farklı? Şu. Evet, çekil önümden. Allah Allah. Ay bulmuştum, ben de bulmuştum ya. Ben de bulmuştum abi. Ee, nerede nerede nerede? Hani hani bulamıyorum ki bu. Burada nerede ne varmış ya? Allah Allah. Çok garip bak. Bulamıyorum. Buldum. Buldum buldum buldum. Şu işte, dur. Dur. Heh. Buldum. Bu da bu. Burada çok tuhaf. Evet. Buradan nereden bulacağız? Hmm. Biri gülüyor mu acaba? Bu gerçekten zormuş. Hepsi aynı. Kör olacağım şimdi. Ablacığım çekilir misin? Bıraktım mı oyunu? Ha? Çekil. Oha, kendisi geçmiş, bizi geç çıkmıyor, görüyor musun? Hangisi? Aha, işte bu. Bakayım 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 bu havuçlardan, emojili havuçlardan hangisi farklı havuç? Bak bir şey diyeceğim, ben görmeyeyim diye mi çabalıyor? Bir geride durur musun ablacığım? Bulamıyorum bak. Bulamıyorum hangisi? Bak bu çok zor gerçekten. <gasps> Hangisi ya? Çok tuhaf. Abi hepsi aynı bunların. Ay vallahi kör olacağım şimdi. Hepsi o kadar aynı ki birinin gözü falan mı yok acaba? Aha tek gözmüş ya. Geçti mi yoksa beni? Bu kız ne yaptı? Vallahi geçti herhalde. Şu emojilerden bu evet farklı geçmiş bu arada. Bu.
Ee, oha. Oha bu çok zor. Buldum buldum. Pizzadan pizza bu. Ya bir bırakır mısın bak. Bak gerçekten. Ee, birinci ben olayacağım. Lütfen. Ben hiçbir şey hiç şekilde birinci olamıyorum ya. Lütfen olayım be ablam. Be ablam sen alıyorsundur hep ya. Şimdi burada da bak garip bir e, şey var. Bayağı zorlu. Bak bak kafamı patlatacak. Ne yapıyorsun acaba? Allah Allah. Burada bir yarışın içindeyiz. Hocam şike var. Hayır ne alaka favori mavori. Eklemiyorum. Şike var hocam, kafama vuruyor. Benim beynimi patlatmaya çalışıyor. Bu arada gerçekten kız geçti herhalde. Biz kaldık. Aha şuymuş ya ya. Geçti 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 şu. Yoksa gitti mi? Ne yaptı bilmiyorum hiç. Bu ne abi, bu nasıl bir logo ya? Emoji. Ben bunu nasıl bulayım? Çok zor. Aha buradaymış ya. Renkleri koymuş hep. Oha gitgide pikseller biraz e, garipleşmeye başladı sanırım. Bulamıyorum. Bulamıyorum hocam. Heh burada. Bu ne? Evet bu kolay. Hepsi sekiz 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 sekiz. Bu arada ablaya ne oldu acaba? Şu an ben gayet iyi ilerliyorum sanki. Bu evet. Bakayım. Burada farklı olan. Abi çok zor. <laughs> Bir tanesinin parmağı mı yok acaba? Nerede? Harbi zor bak bu. Ay buradaymış ya. Hı? Vodafone mu bu? Abi farklı olan hangisi? Hepsi o kadar aynı ki şuna bakın ya. İnanılır gibi değil. O kadar gerçek ki. Evet. Şöyle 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 baksam. Bir tanesinin şeyi mi yok acaba? Abi hepsi aynı bunun. Gerçekten sıfır fark yani. İnanamıyorum. Heh buradaymış ya. Şu hale bakın. Nasıl kandırıyor. Bir sürü kuru kafa emojisi. Evet buradan bunu buldum. Facebook yan yatmış. Oha. Oha gözlerim kör olacak gerçekten. Ee, hangisi olmayan? Hangisi yanlış olan? Bu işte. Ee, burada ise bir e, tavada yumurtalı emojimiz var. İşte buldum. Burada bir fare emojisi ama çok zor bir emoji gerçekten. Ee, şu mu? Değil. Abi bu ne? O kadar zor ki. Şu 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 ha. Ee, bu garip bir şey yani. Ne oldu bir dakika? Oo bana şey koymuş. Ha şu Tesla. Tesla. Acaba kaç şey yaptık ya? Çok merak ediyorum. Tesla, Tesla, Tesla. Ha, bu arada bu yaklaşmadan ben ezilmeden bulmam lazımmış. Abi ben bunu bilmiyordum. Herhalde öyle bir şey var çünkü arkamdan geliyor sürekli. Ee, hangisi? Anam o muymuş harbiden? Oha öylesine atmıştım ben onu. Bakayım bakayım bak bu da çok zor ya. Bu da çok zor ya. Abi nereden bulayım ben bunu? Harbiden çok zor. Çok zor. Yine bir ağlayan mı var acaba? Bak geliyor arkamdan.
<laughs> Hidrolik presle ezilecek gibiyim. Hangisi ki? Farklı bir yerde mi acaba? Yani hepsi bak bu tarafta. Ha şu şu şu. Ay ne kandırıyorsunuz ya. Oha. Şu var. Evet işte bu. Oha. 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 Ya başardık mı? Sanki. Bu nasıl bir şey ya? yüz kırk dört pi mi bu? Nasıl ben bulayım farkını? Şu mu? Değil. Geliyor. <laughs> Geliyor imdat. Abi çok zor. Çok zor. Birinin burnu falan mı yok acaba? Bak tost olacağım. Korkuyorum. Nerede? Ay bulamıyorum şu an. Gerçekten o kadar imkansız ki. Şu hale bakın. Ay yardım. Lütfen yardım. Bulamıyorum hiçbir şekilde. Aa, gözlerim bozulacak. O nasıl bir emojidir ya? Birazdan gelecek ha. <laughs> Birazdan bizi tost yapacak bu. Ben hiçbir şey anlamadım burada. Şuna bakın. Yok ki. Burada farklı olan bir şey yok yani. Yok. İnanılır gibi değil. Şu mu? Şu mu? Hepsine bassam mı acaba? Gerçekten bulamıyorum, çok zor. Nedir? Hayret bir şey. Şöyle bir incelemek istiyorum. Şurada bir şey yok. Burada da yok. Şöyle bakarsam eğer belki farklı olanı bulabilirim. Arkadaşlar yok. Arasında farklı olanı bulabildiniz mi lütfen? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Garip bir şekilde geçtim. Nasıl geçtiğimi ben de anlamadım inanın. Harbiden ne yaşandı bilmiyorum ya. Ama gerçekten o kadar zordu ki hepsine basarak buldum. Evet, gitgide zorlaşıyoruz yine. Yine mesela ne yani burada? Farklı olanı bulamıyorum ben. Nasıl bir şeydir bu? Bu ne ya böyle? Nasıl bir emojiymiş ya bu? Allah Allah. Ha şu bir tane farklı vardı sanki. Evet. Hangisi? Farklı olan gül. Zor. Zor, bulamıyorum. Gelmesin hiçbir şey. Şu duvar zaten beni gerdi. Yine geldiler. Yine geldi emojiler vallahi. Gözlerim bozuldu artık ya. Abi farklı olan hiçbir şey yok. Kesin yaprağı. Ha. Aynen öyle. Doğru düşünmüşüm. Şimdi burada mesela farklı olan şey ne? Şöyle hemen göz gezdiriyorum. İşte bu. Burada farklı olan şey yok. <laughs> Farklı olan bir şey yok. Varmış. Bakıyorum hemen. Kesin birinde bıyığı yoktur ya. Öyle mi acaba? Ya da kaşı yoktur falan. Gözü yokmuş. Şöyle bakıyorum kutlama emojisine. Evet. E, kaşı mı yok acaba yine? Düdüğü olmayabilir. Şapkası da olmayabilir. Ha, şapka ters şurada, evet. Gülen kedi emojisi, bayılırım gerçekten. Bakayım. Benim en çok bayıldığım emojiler gülen kedi, alevli kalp. Ondan sonra bir de disko topu. Bir de tavşanı çok seviyorum. Ama burada e, gerçekten herhalde nefret edeceğim. Ne farklı olan bulamıyorum. Kedinin kulağı falan mı yok? Tansiyonum düştü ya. <laughs> Ne ne? Ha, ağlıyormuş kedi. Tamam. Şöyle hemen göz gezdiriyorum. Farklı olan bir şey. Benim gözlerim çok hızlıdır ama bulamayınca da bulunmuyor yani, garip. Şu var. Evet işte bu. Skorumuz gayet iyi. Bu sefer bir oyunu kazanmayı başarabileceğim herhalde.
Evet, e, buradaki kız emojisi. Bakalım, bakalım, bakalım. Hangisi farklı? Hangisi farklı bir kız? Abi hepsi aynı kız. Ee, hani ya farklılık? Kaşı falan mı yok acaba? Yo, hepsinin var. Gülüyor mu acaba bir tanesinde? Ablacığım, e, farklı olanın hangisi? Gerçekten çok merak ettim. Ha şuymuş. Abi hiç belli olmuyor. Bu nasıl bir şey? Özellikle bu haritada ben nasıl bulayım abi derken buldum herhalde. Ee, bu işte. Bak bu farklı. Ne oldu bir dakika? Bu farklı harita değil mi? Şu harita farklı abi. Nasıl ya? Bakın farklı işte bu. Nasıl olabilir? Ha şu da farklıymış. Ama o da farklı. Oha, iki tane farklısını koymuş. İnanamıyorum. Gayet de farklıydı yani. Burada da hata var görüyorsunuz. Şimdi bakıyorum bakıyorum Xbox'lara. Ee, hangisi farklı? Bir tanesi kesin aşağıda falandır değil mi? Bence öyledir. Ha, al işte. Yok, farklı değilmiş. Şu? Bu da farklı değil. Şu! Evet işte bu. Tenis topu. Ee, şu farklı. Okey. Burada kesin yine araba ama farklı bir emojili araba olacak herhalde. Hmm, evet işte bu. Kurdele. Kurdeleye bayılırım. Yine kesin farklı bir farklı tarzda kurdele olacak sanki. Bulamıyorum. <laughs> Çok fazla kurdele anneciğim. Ha, tamam. Yine ilk çiftli yumurta mı? Okey. Gayet iyi. Posta kutusunda buldum. Tamam, burada çilekli pastamız var. Evet. E, göremediğim şey nedir acaba? Burada beynim benimle bir oyun mu oynuyor? Evet. Aslında çilekli pasta çilekli pasta değil mi? Nedir? Hepsinde bir şeyler var işte. Hepsi çilekli pasta. Allah Allah, çok tuhaf. Şu mu? Ne yani? Gerçekten o kadar garip ki hepsinde çilek var. Çizgi de var. Aa bak bunda çizgi yokmuş. İyi kandırdınız he. Robotlar. Emojili robotlardan hangisi doğru? Yanlış olan yani. Aralarda farklı olan. Bilmiyorum ki, çok fazla. Gözlerim bozuldu artık. Abi harbiden yani ben bu kadar emoji bakmamışımdır herhalde. Ay gerçekten. Cık, İnanılır gibi değil ya. Aha buymuş ya. O kadar saklamayı başarmışsınız ki gerçekten şöyle. Tamam. Pomni'nin gözlere benziyor. Pardon, Jax. Jax'e çok benziyor. Evet. Ama hangisi acaba? Yani hanginizin gözü pörtlek? Hepinizin gözü aynı. Birinde dil mi yok acaba? Bilemiyorum. Hepinizde de var. Abi. <gasps> O kadar transa geçiliyor ki gerçekten. Ha, şuna bak ya. Koyduğu şeye bak ya. Burada Elf ablam var. Ee, Elf ablamın e, acaba neresi eksik? Farklı olanı bulmalıyım. Elf, elf, elf gülüyor bak. Abiyle karıştırmışlar. Elf abimle. Şimdi burada bir maymunumuz var. Ee, farklı olan maymunu bulmam gerekiyor. Ama yok gibi yani. Bak Frozy beni yenmeye çalışıyor. Görüyor musun?
Bulamıyorum Frozi. Buldum buldum. Buldum işte. Ee, yeşil başlı ördek. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Aa, yeşil kaplı. Yeşil başlı ördek. Yoksun. Farklı olanınız hangisi? Of. O kadar fazla ördek görüyorum ki şu an. Gerçekten doğrusunu bulamıyorum ki. Hepsi aynı bunların. Beynim eriyor yani gerçekten. Buradaki farklı domatesi bulmaya çalışacağım. Bakayım e, domatesimizin neresi farklı? Hangisi farklı? Yani hiçbiri de farklı değil gibi de bilemiyorum. Sizce? Bulanlar bir like'la kendi belli edebilir mi şu an? Gerçekten. E, buna ihtiyacım var. Çünkü kör olmadığıma inanmalıyım şu an. Nerede ya abi, hepsi aynı. Hepsi aynı yani. Bana bunun gerçekten e, farklı olanı bulduramazsın ya. Aha buldum ya, inanamıyorum. <laughs> Dedikten sonra ben. Evet, bu köpkemin hmm, hangisi farklı acaba? Acaba yüz sekiz oldum e, puanım. Frozi'yi geçmem lazım. Köpkemin çilleri mi yok acaba? Neyi yok? Hepsi o kadar aynı ki. Hepsinin çili var bir kere, tamam mı? Aha. Suratı yamukmuş. İskelet bu. Şöyle bakıyorum. Hangisi farklı? Şu. İşte bu. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Şaka mı bu? Nasıl bulayım ben bunu ya? Var ya şu, eğer beyazlıklardan bir tanesi eksikse yandık. İmkansız, bunu bulamayız yani. Sıfır. Sıfır imkan. Aha buldum, buradaymış, tamam. Tamam, basit düşünmüşsünüz, eyvallah. Sağ olun. Ne yapardık yoksa? Şemsiyeler e, okey, hepsi yerli yerinde. Görmediğim bir şey mi var acaba? Yıldızlar mı yok bir tanesinde? Farklı bir yerde mi yıldız? Aha şurada yokmuş, evet. Baby Shark! Baby Shark'tan farklı olanı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, Baby Shark'ımın valla hepsi shark. <laughs> Hepsi hiç farklı olanını bulamıyorum şu an. Ee, bakıyorum bakıyorum. Yine kesin basit düşüneceğim bence. Aha, evet aynen öyle. Basitmiş gayet de. Oh şöyle şeyler verin ya. Şöyle emojiler daha kolay. Bak mesela ben bu yengeci nasıl bulayım? He? Yengeç mi akrep mi bu? Ne bu? Nasıl bulacağım? Kuyruğu mu yok acaba bir tanesinin? Belki bir tanesinin kuyruğu yoktur. Şöyle bir bakayım hızlıca. Hepsinin de var gibi yani. Aha yokmuş harbiden. Koş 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 koş. Kaktüslerden farklı olanı bulacağız. Kesin bir taraf kolu olacak değil mi? Öyle olunca zor olur. Şöyle hemen göz gezdireyim. İyi ki zamanla yarışmıyoruz. Gerçekten. Yoksa o kadar gerilip hiçbirini yapamazdım ki. <gasps> Şimdi eğlenmiştim yani. Ee, şu mu? E bu farklı işte bak. Abi farklı bu. Bak hepsinin kolu böyle, bunun böyle. Ne alaka? Aa, burada birçok farklısı var yalnız bak. Bak mesela.
Yo, aynı mıymış? E şu işte farklı olan ya. Bu abi ters dönmüş bu. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum arkadaşlar. Farklı olanı buluyorum ama beni e, oynattırmıyor ya. Şike var yine. Kesin şunu kazandırtmaya çalışıyorlar. Kesin. Neyse. on dokuz Robux vereyim de geçeyim bari. Neyse yani. Tamam mı? Neyse ki Robux'larım var. Yoksa ne yapardım? <laughs> Sinir krizi geçirebilirdim gerçekten. Evet. Farklı olanı bulmaya çalışıyoruz hemen. İşte bu farklı olan. Tamam. Burada, burada, burada. Hepsinde üç tane mavi yumurta var. Değil mi? Bakıyorum. üç, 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 üç. Bak burada iki tane varmış. Aha, bunu da buldum hemen. Şimdi renklerden farklı olanı mı bulacağız? Vallahi tekte attım, inanamıyorum. Şu an hala tekte atıyorum. İnanılır gibi değil arkadaşlar. Ee, bana bir şeyler oldu. <laughs> Bana geldiler herhalde. Erenler uğradı bana bir. Şimdi bunlardan farklı olanı nereden bulacağım? Şunlar ha farklı. Şurada kırık, kırık bir mor kalbim var. Ee, gözlerden kalpli gözler. Evet, kalpli gözler hangisi farklı? Bilmiyorum. Acaba hangisi farklı? Evet. Nazar değdi, görüyor musun? Ne güzel ilerliyorduk. Hangisi farklı olabilir? Buymuş. Tamam, buldum. Burada bir sürü. Şu kadar fazla getirmeyin ya. Biz de insanız lütfen. Bak neye baktığımı, neye uğradığımı şaşırıyorum gerçekten. Ne dönüyor yani şu an? Ne görüyorum ben? Ben hiçbir şey göremiyorum. Bir tanesinin dili mi yok acaba? Ağlıyor falan mı? Şöyle bakayım, hepsi gülüyor. Kesin arkadaşlar ya birinin şapkası yok ya ağlıyor, somurtuyor falan yani. Hepsinin ağzına bakmam lazım önce. Hah, buldum, tamam. Şimdi buradan farklı olan nedir? Şu. Buldum. Ay bu ne ya? <laughs> Neyse ki kolaydı gerçekten. Ama ilk başta kesinlikle aşırı zor görünüyor. Hmm, burada farklı olan uzaylı emojisini bulmalıyım. Hangisi olabilir? Buldum. Bye bye. Hepsi o kadar aynı ki ya. Gerçekten o kadar aynı ki. Şu mu? Acaba sonrasında mı değişiyor yani? Mesela o şey yaptığı zaman mı değişiyor? Çünkü hepsi aynı görünüyor şu an. Herhangi bir farklılık göremiyorum. Şöyle bakıyorum, hepsi büyük. Evet, hepsi büyük yani. Şöyle. Şurmuş ya. Bak küçüklü değiştirmiş, görüyor musun? Yine mi robot? Abi ne zaman bitiyor bu oyun? Aa, inanılır gibi değil. Kalplerden hangisi farklı? Hepsi aynı bunun. Bu kadar kalp görmeye alışık değilim yani.
Hmm, şu mu? Şu şu tamam. Evet, burada bir e, asker ablam mı bu? Asker ablamı ben nereden bulacağım? Şimdi şöyle bakıyorum. Kesin ağzın gariptir yani herhalde. Evet, gözü yokmuş. Aha, bu ne ya? Bu ne ya? Abidim. Abidim bak. <laughs> Bak beynim eridi. Gerçekten göremiyorum yani. Ters dönmüş olabilir bu arada farklı olan. Yok, hiçbir yerde yok. Bunda da yine Robux'umu kullanacağım herhalde. Göremiyorum. Kör olacağım birazdan. Evet, işte bu. Buradaki Drakula, Drakula, Drakula'lardan hangisi farklı olan? Göremiyorum. Kesin dişi yok bir tanesinin. Ben şu an hepsine basmayı tercih ediyorum. Heh. Şunu da buldum. Burada farklı olan, farklı farklı farklı. Şu. Evet. Budur. Budur. <gasps> Bu arada sonuna geldik. Vallahi geldik. Yetiştik dostlar. Dostlar yetiştik dostlar. Süper. Hangisi farklı? Buldum. Allah'ım. Geldim. Evet, bu kesin birinin gözlüğü mü yok? Nerede gözlüklü emoji? Hadi. Şu mu? Hayır, nerede? Neredesin? Bulamıyorum. Ama bulamadım. Bulamadım. Bulamadım yer. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Hepsine basmayı tercih ediyorum. Bulamıyorum. Buldum, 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 buldum. Okey, okey. Of. Sonuna geldik dostlar. Dostlar sonuna geldik. Aha, buldum. Woohoo! İşte bu. Yaptık bu işi. Aynen öyle. Bazen şike ama hiç önemli değil. Hobidik. Hobidik zıpla. Aynen öyle zıpla güzelim. Aynen öyle. Zıpla zıpla. Şurada gideyim biraz. Yoruldum. Biraz keyfine varayım. Oh. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün yüz garip logonun doğrusunu bulmaya çalıştık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve ben bulmadan önce hepsini bulmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.